Şimdi transform olayını anlatacağım. Şimdi e, bütün objelerin e, illa küp değil, yani kameranın, directional light'ın, ne e, sahnemizde bulunan her şey bir objedir ve bütün objelerin e, transform özelliği vardır. Bu transform özelliği nedir? Bu transform özelliği genel anlamda üçe ayrılmaktadır. Position, rotation ve scale. Position e, objemizin sahnemizde bulunduğu X, Y ve Z açılarıdır. Hani hangi pozisyonda, hangi noktada olduğunu belirten e, şeydir, e, değerlerdir. Mesela X pozisyonunda şuradan da arttırabiliriz. Tam X yönüne geldiğimiz zaman ya da Y pozisyonunda ya da bunun şu ikinci seçenek olan Move Tool'da da e, işte mavi Z, Y ve şurada X, Y şeyi ya da şu ortadaki kırmızıya basıp komple değiştirebiliriz. Şimdi e, rotation ise objemizin e, açı değerleridir. X, Y, Z değerleridir. Mesela bunu şuradaki e, Rotate Tool'dan e, istersek kendimiz bu şekilde ayarlayabiliriz. Ya da kendimiz bu şekilde e, değerler verebiliriz. Mesela y'ni ya da elimizle değerler verebiliriz. Mesela burası yirmi beş olsun. Bunun gibi. Bu e, rotation ise e, objemizin açısal değerleridir. Scale, scale değerleri ise e, büyüklük değerleridir. Bunu yüzde olarak düşünebiliriz. Mesela şu anda e, bir, bir, bir e, orijinal boyutunda. Eğer bunu e, iki yaparsak e, yüzde iki yüz, iki katı büyümüş şeklinde düşünebiliriz. Mesela bunu işte bir nokta beş yaparsak, e, şunu da bir nokta beş yaparsak bir buçuk katı, orijinal boyutun bir buçuk katı şeklinde büyütebiliriz. Şunu bir buçuk kat yapalım. Ee, tamamen yine küp olmuş oldu şu anda. Bir buçuk kat, orijinale göre bir buçuk kat büyük. Biz bunu istediğimiz kadar büyütebiliriz. Peki bu yaptığımız değişiklikleri şuradaki siyah çarka tıkladığımız zaman direkt reset dersek bütün ayarları sıfırlanmış olur. Reset position dersek reset position'ları sıfırlar. Rotation dersek açılarını sıfırlar. Scale dersek sadece boyutunu sıfırlar. Mesela scale diyelim. Tekrar bir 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 yaptı. Sonra reset rotation diyelim. Tekrar sıfır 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 yaptı. Ve e, reset position dersek de tekrar da e, şeyini sıfır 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 yaptı. Ctrl Z ile de bunu geri alabiliriz. Transform özellikleri budur.